Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini Soccer Stars oynayacağız. Allah'ım arkadaşlar, Mini Soccer Stars'ı baştan yaptım. Birlikte bitirelim diye. Arkadaşlar, Mini Soccer Stars'ın yeni bölümünü istiyorsanız bir de en az 5 like, abone olun, bildirimleri açın. Daha videoma yetişmeniz için. İnşallah açılacak. Ben bunu açayım geleyim. Evet arkadaşlar, açtım. Hayır, teşekkürler dedik. Oy. Nesin sen be, Cristiano Ronaldo mu? Zaten Ronaldo'ymuş da neyse. Şimdi biz Türk'üz. Şunu seçeceğiz. Bu adamı. Türk vatandaş. Şu egzersizleri hemen geçiyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi biz Türk olduğumuz için Türkiye'de başlayacağız. Eyüp Spor'da başlayalım. Adımızı da Mustafa yapalım. Evet, Eyüp Spor'a transfer olduk. İlk maçımız Bursa Spor. Ve ilk golümüzü atıyoruz. Burada kendim vuracağım, pas atmayacağım. Allah Allah, orada mıymış? Mükemmel bir gol. Neyim ben be? İlk maçımızı kazandık. İkinci maç. İkinci maç keçi ören gücü. Keçi örmeyen gücü. Ay vur o dayı. İlk frikimizi atıyoruz hadi. Ah be, olmadı. Böyle yanından çevirmeye çalıştım. Bedava. Tamam. Oy. Attık. Çok güzel free kick golü azat tutuyordu neyse.
Rakibimiz altın nodu mu? Altın nodu olmasın. Ortamız geliyor. Of. Biz ne biçim oyuncuyuz ya. <laughs> Hızlıca geçiyorum. Uf. Neyiz lan biz? Bandırma Spor. Hadi bir rovaşata at da ya. Seni açacağım ortaya tüküreyim. Aha aldı bizimki. Gidiyor. Ayak dışı. Lan Quaresma geliyordu ya. Ortamız geldi. Vurun kafayı. Puh, kafanızı. Tövbe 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 tövbe. Ben öyle bir şeyler der miyim ya? Ayıp ayıp. Vur ya of. Kafa. Ben bu turu oynamayacağım ben. Bu ne ya, ne kadar zor. Vermişim. Siz yaparsınız. Ben yapamıyorum. Uy ne biçim orta yaptı. Uy o ne biçim şut lan. Şok. Uf. Şimdi buradan da bir aşırtalım. Herkesi şaşırtalım. Anladınız mı? Aşırtmak, şaşırtmak hani. Anladınız? İki gol attık. Evet devam ediyoruz. Oy, golün güzelliği şaka mı?
Arkadaşlar 500 abone 5 kişi kaldı. Lütfen abone olun. Şimdi uf, neyim lan? İzleyin. Benden iyisi yok. <laughs> Uy. 5 ya reklam. Evet, devam ediyoruz. Evet, 6. maçımız. Kaleye vuracağım. Gol. Net. Uy. Ben atmışım. O nasıl gol? What the? Oyundaki bug'a bak. Top dışarı çıkıyor ama gol oluyor. Of, tam 90'a. Hadi be. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Ya. Tamam, ben bunu da oynamıyorum. Tamam hadi geç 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 geç. Ya vur rovaşatı işte göz. Bir rovaşataya kalkacaksın. Değil mi? <laughs> Lan gol oluyordu o da. Hayır. Çok kötü vurdum. Of, topukla ne güzel pas veriyor ya. Hiç kimse veremez öyle. Ben hariç. <laughs> Komik olmadığını biliyorum. Kaleci çıldırdı. He, biz kornerden attık yani. Evet, devam. Bakalım golcüsü olursa uf, birinciyiz neyiz lan biz. Bunlar ayaksız. Ben yoksa biliyorsunuz beni. <laughs> Sür Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara, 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 Ankara. Ve gol Ankaralı Messi. Kör oldum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi penaltıyı kurtaracağız. Uf, neyim lan ben. Yok kafa. Tövbe tövbe. Öyle diyorsunuz beni. Tamam, bunu da geç, bunu da geç. Geç geç. Biz bunu yapacağız şimdi. Lan. Oğlum şaka yaptım, şimdi atacağım ya. Ah, rahatladım. Evet arkadaşlar, son tur. Bak bakmadan veriyorum. Benim gibi iyi birisi yok. Gönder plaseni. Of. Biz neyiz ya? Çok proyum. Evet, şimdi Panenka geliyor. Panenka. Panenka. 90'a asacağım şimdi. Uf. Neyim ben? Uy, uy nesin sen? Uy. Hadi şöyle. Hat-trick golü. Hadi. Uf, uf. Bu gol. Ben bu golü kaydet. Ama güzeldi cidden bu arada. Hadi de kaydetsene. Maçına bak. Tabii ki.
A101'de haftanın
Hayır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar, beğeni atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öbür videoya görüşürüz. Hepinize hoşça kalın.